Merhaba arkadaşlar, İlişki Dahisi kanalına hoş geldiniz. Bugün hepimizin merak ettiği ama nadiren açıkça konuştuğu bir konuya odaklanıyoruz. Erkekler hayatlarını alacakları kadında gerçekten ne arıyor? İlişkiler dünyası karmaşık bir yapboz. Herkes sadece fiziksel görünüşe odaklanıldığını düşünse de uzun soluklu bir ilişkiyi ayakta tutan dinamikler çok daha derin. Erkekler bir partnerde sadece anlık bir heyecan değil, aynı zamanda hayat arkadaşı, sırdaş ve takım arkadaşı arıyor. Peki bu arayışın temelinde yatan, çoğu zaman dile getirilmeyen 10 temel kriter ne? Gelin sağlıklı ve olgun ilişkilerin temelini atan bu kriterleri inceleyelim. Unutmayın, bu bir yapılması gerekenler listesi değil, daha çok sizi ve ilişkinizi yüceltecek özelliklerdir. İlk sırada her erkeğin gizli dileği var: duygusal olgunluk ve stabilite. Hayat zaten yeterince zorlayıcıyken erkekler partnerlerinin küçük krizlerden büyük fırtınalar yaratmamasını ister. Olgunluk, kendi duygularını yönetebilmek, sorunları yapıcı bir şekilde konuşabilmek ve her tartışmada ilişkiyi masaya yatırmamaktır. Bir erkek evine huzur getirecek, duygusal bir sığınak yaratabilecek bir kadın arar. Bu, güvende hissetmenin ilk adımıdır. Hemen ardından bir erkeğin dünyasında oksijen gibi olan şey geliyor: saygı ve takdir. Bu sadece ona iyi davranmak anlamına gelmez. Onun çabalarını, kariyer hedeflerini ve kararlarını desteklediğinizi göstermek demektir. Erkek, partnerinin gözünde hala kahraman olmak ister. Yaptığı fedakarlıkların görülmesi, küçük başarılarının bile takdir edilmesi o ilişkiye olan bağlılığını katlar. Üçüncü kriterimiz zeka ve mizah. Yatak odasında ateşli, oturma odasında sıkıcı bir partner kimsenin hayali değildir. Erkekler dünyayı konuşabilecekleri, birlikte gülebilecekleri ve onlara yeni şeyler öğretebilecek zekaya sahip kadınları arzular. Mizah, stresli anlarda gerginliği alan, ilişkiyi canlı tutan sihirli bir araçtır. Dördüncü sırada kendi hayatına sahip olmak ve bağımsızlık yer alıyor. Ne kadar aşık olursa olsun hiçbir erkek hayatının tek odağı haline gelmek istemez. Erkekler kendi hedefleri, hobileri ve sosyal çevresi olan kadınları çekici bulur. Bu ona nefes alacak alan tanır ve ilişkiyi bağımlılık yerine ortaklık seviyesine taşır. Özgüvenli ve kendi ayakları üzerinde duran bir kadın, erkeğin en büyük ilham kaynağıdır. Sırada empati ve anlayış var. Erkekler de yorulur ve baskı altında hisseder, ancak toplum onlardan hep güçlü olmalarını bekler. İşte bu yüzden empati inanılmaz bir değere sahiptir. Bir erkeğin maskesini düşürebileceği, yargılanma korkusu olmadan zayıflığını gösterebileceği bir kadın paha biçilmezdir. Onu değiştirmeye çalışmak yerine olduğu gibi kabul etmek aranan en büyük kriterlerdendir. Altıncı kriterimiz fiziksel çekim ve bakım.
Dürüst olalım, fiziksel çekim olmadan hiçbir ilişki başlamaz. Ancak buradaki kriter kusursuz olmak değil, kendine bakmak ve sağlıklı olmaktır. Partnerinin kendine değer verdiğini ve yaşam enerjisine özen gösterdiğini görmek, erkeğin gözünde partnerinin değerini artırır. Önemli olan genetik şans değil, gösterilen çabadır. 7. kriter, ortak hayallere ve değerlere sahip olmak. İlişki, aynı gemide olmaktır. Erkekler, hayatlarının kalanını birlikte geçirecekleri kadında hayat felsefelerinin ve temel değerlerinin uyumlu olmasını ister. Bu, uzun süreli bir beraberliğin temel taşıdır. 8. sıradaki kriter, samimiyet ve dürüstlük. Erkekler, karmaşık oyunlardan, dramalardan ve yalanlardan uzakta samimi ve dürüst bir partner ister. Ne düşünüyorsa açıkça söyleyen, yapmacık olmayan bir kadın, ilişkinin en büyük yatırım aracıdır, o güvenilir limandır. Dokuzuncusu, uyum sağlayabilme yeteneği. Hayat sürprizlerle dolu. Erkekler zor durumlarda sızlanmak yerine uyum sağlayabilen, esnek ve çözüm odaklı kadınları takdir eder. Akışa ayak uydurmak ve beklenmedik durumlara pozitif yaklaşabilmek, ilişkinin stres seviyesini ciddi oranda düşürür. Son ve belki de en önemli kriterimiz, pozitif enerji ve yaşam sevinci. Hayatının her anından keyif almayı bilen, etrafına ışık saçan bir kadın, erkeği de yukarı çeker. Sürekli şikayet eden, negatif bir partner zamanla ilişkinin enerjisini tüketir. Erkekler kendilerini daha iyi, daha mutlu ve daha motive hissettiren kadınlarla birlikte olmak ister. Unutmayın, mutluluk bulaşıcıdır. Gördüğünüz gibi bu kriterlerin çoğu karakterle, olgunlukla ve yaşam kalitesiyle ilgili. Bunlar bir erkeğin sizi seçtiği anı değil, sizi ömür boyu yanında tutmak istediği anı belirleyen özelliklerdir. Unutmayın, siz kendi hayatınızın en iyi versiyonu olduğunuzda doğru partneri çekmeniz kaçınılmazdır. Peki sizce bu listede en önemli olan kriter hangisiydi? Ya da eklenmesi gereken başka bir kriter var mıydı? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşın. İlişki Dahisi ailesine katılmak için abone olmayı,